Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir günde bitirebileceğiniz yapımı çok da zevkli bir model hazırladım. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce iplerimin hemen numarasını söyleyeyim. Yeşilim 267 numara. Mürdüm rengi olan ipim 634 numara. Mavi ipim 795 numara. Sarı ipim de 751 numara arkadaşlar. Bu ipleri çok saran oluyor. Arkadaşlar bunları Facebook ya da Instagram'dan oyalı suni ipek yazarak satan arkadaşlara ulaşabilirsiniz. Onlar size yardımcı olurlar. Aynı modelden, aynı renklerden yapmak isterseniz de numaralarını her zaman söylüyorum yaptığım modellerin. Hemen şimdi Bismillah deyip sizinle birlikte modelimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben zürafamı gitmiştim. Şöyle biraz kameramı yakınlaştırayım. Sizinle birlikte hemen şuradan başlayalım. Modelim sıralı bir model olacak arkadaşlar. Çift düğüm atıp şöyle başlıyorum. Şöyle yakınlaştırayım iyice. Net bir şekilde görünsün. Fazla olan ipimi de alacağım şimdi. Yapımı hem çok kolay hem de çok zevkli bir model arkadaşlar. Böyle sıkıcı olmayan bir model arayan varsa tam onlara göre. Bir tane yuva yaptım. Yuvamın içine geri dönüyorum. Bakın burada hemen şöyle 3 tane pırpır yapacağım yan yana. Pırpırlarımı yan yana oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle dikkatli yavaş bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Bakın ortadakini hafif diğerlerinden biraz büyük tutuyoruz. Şimdi ipimi şöyle bakın en son yaptığım pırpırın üzerine çıkardım. Ve baştakinin üstüne şöyle indiriyorum. Şöyle geri döndürdüm arkadaşlar. Şimdi de bakın buraya dikkatli bir şekilde sık iğne geçmeye başlıyorum. Buraya sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Mümkün olduğunca yavaş göstermeye çalışıyorum ki iyice anlaşılabilsin diye bilmeyen arkadaşlarımız için.
Şöyle ipimi de ayarlayayım. Bakın buraya sık iğnelerimi dolduruyorum arkadaşlar. Sonuncu sık iğnemi de şuraya yapayım hemen. Şöyle elimizle de iğnemizle de şekil vererek yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın bunu yaptıktan sonra ipimi hafif şöyle bakın elimle yukarı doğru kaldırdım. Şimdi buraya iniyorum. Şuradan ipimi şöyle tutuyorum. Bakın burasını böyle bıraktım. Sonra devam ediyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar burayı böyle yaptıktan sonra şöyle sararak soldan dolayarak fil dişi yaptım. Şimdi yanına iki sıra böyle fil dişi yapacağım. Siz modelin aralarını istediğiniz sıklıkta ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın iki tane yaptım. Şimdi tekrar şöyle bir yuva oluşturuyorum. Hemen tekrar başa döndüm ve tekrar 1, 2 ve 3. pırpırımı yapıyorum arkadaşlar. Tekrar onun üstüne çıkıyorum. Bu arada arkadaşlar bana aşağıdaki yorumlar kısmından yorumlarınızı ve görüşlerinizi iletirseniz, ayrıca videoma bir de beğeni bırakırsanız emeğime destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Beni çok mutlu ediyor beğenileriniz, yorumlarınız, destekleriniz. Videolarımın daha çok kişiye ulaşması için, kanalımın birlikte büyümesi için lütfen bana destek olun. Eğer videolarımı severek izliyorsanız İnşallah faydalı oluyordur arkadaşlar. Anlaşılır bir şekilde olması için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Kendimi geliştirmem adına önerileriniz varsa onlara da her zaman açığım. Şöyle Bakın arkadaşlar, bu şekilde modelimiz ilerleyecek. Sıralı bir model. Şimdi ben bakın şöyle biraz daha geri alayım. Bu şekilde ilerleteceğim arkadaşlar. Bakın şurayı da göstereyim. Aynı noktaya iniyorum. Orayı şöyle tutarak, burayı böyle uzun bırakarak düğüm yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi oralara neler yapacağız? Çok tatlı bir model olacak. Oraları da göstereceğim. Bu yeşilimi böyle tamamlayayım. Sonra bir sonraki aşamaya birlikte geçelim. Videomuz çok fazla uzamasın. Aynı işlemleri tekrar edip geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın size anlattığım işlemleri tekrar ederek bu şekilde modelimin alt çayırını oluşturdum. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte hemen şuradan ipimi sabitleyip şöyle kameramı da netleştireyim. Çift düğüm atıyorum arkadaşlar. Ben suni ipek kullandığım için ipimi çift düğüm atıp direkt kesiyorum. Eğer siz polyester ip kullanıyorsanız ipinizi uzun bırakıp altında yürütün arkadaşlar. Bakın buraya da şöyle çok kibar bir model oluyor arkadaşlar. Şöyle tutalım başından. Çok küçük pırpırlar yapıyorum. Ve çift düğüm atıyorum sonda. Başlarken biterken her zaman çift düğüm atın arkadaşlar. Ve ipimi kesiyorum. Şimdi bir de diğer rengimle aynı işlemi tekrar göstereyim. Bir de şimdi şöyle sarı renkle göstereyim arkadaşlar. Bakın polyester iple nasıl yapacağınızı da göstereyim size. Şimdi arkadaşlar önce iğneyi, bakın ipi şöyle yanda tutuyorum. Polyester iple yapıyorsanız bu teknikle yapın arkadaşlar. İpi yanda tutuyorum. İğnemi buradan batırıyorum. İpi böyle üstüne atıyorum. Şöyle ve çift doluyorum. Bakın ip bu tarafta kaldı. Şimdi de 3 pırpırımı bunun üzerine yapıyorum arkadaşlar. Bakın 1, 2 ve 3. Sonra da bu ikisini beraber kesiyorum. Bakın polyester ipler açılma yapabiliyor. Eğer polyester ip kullanıyorsanız mutlaka bu tekniği kullanın derim arkadaşlar. İşiniz daha sağlam olur. Düğümlerinizin açılma olasılığı kalmaz. Bu şekilde daha sağlam olur. Şimdi ben diğer çayırlarımı da bu şekilde süsleyeyim. Sonra bitmiş haliyle ve fiyat bilgisiyle geleyim. Evet hanımlar, bugünkü modelimizin de bitmiş hali bu şekilde. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirterek emeğime destek olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün sizler için yüklediğim yeni modellerden, fiyat bilgisinden anında haberdar olabilirsiniz. Bugünkü modelimiz için de hemen fiyat bilgisi verelim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 50 liraya yapabilirsiniz. Gene de tabii ki herkes istediği fiyatı vermekte özgürdür ve işçiliğe göre de fiyat değişir. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.